Sıra şöyle bir pervaneler var. Kılıflar var. AirPods kılıfları. Geçen geçen hafta geç gitmiştin. Evet, geçen hafta geçti. Doğru. Bu hafta daha erken geldim. Söylemiştim geleceğim diye. Kulaklıklar
Yani içine koku koymalı.
vesaire. Şunları dört yüz elliden satıyor çaycıları. Ekstra kodlar gelmiş burada da. Kod fiyatları ne kadar usta? dört yüz. Fiyatlar orijinal diyor ama yani fiyatları dört yüz olmuş. Gül atma, gül atma. Gül atma. Gül atma, gül atma. Gül at. Gül atma. Ayakkabılar gelmiş. Ee, neresi? Şişli Bomonti Bit Pazarı. Gül atma. Burası ikinciel. Şu tarafa doğru gideceğim. Aa bak.